Savaşım. Hoş geldin. Ben varım kankam ben. Kadir canım eyvallah reisim benim. Aleykümselam hoş geldin. Savaşım nerelerdesin ya, gözümüz yollarda kaldı. Kadir canım senin de öyle. Bir dobarlanamıyoruz ya. Erkenden bir dobarlanalım, bir kendimize gelelim. Selam verelim, selam alalım. Kafa tokuşturalım. otuz binden içerideyiz, hadi bakalım. otuz binden içerideyiz. Öde. Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Varsa fazladan bir şansınız alırım abi. Ufuk'um gelmiş. Ufuk'um hoş geldin, aleykümselam. otuz binden içerideyiz bakalım, kaderim inşallah öder ya. Yani şu bonuslarda da artık bir şeyler alalım. Alabilelim. Eyüp'üm aleykümselam, hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım şansın da gelmesindir reisim benim. Vallahi şansa ihtiyacımız var. Murat canım aleykümselam, hoş geldin, iyilik sağlık, sende ne var ne yok?
Bir mavimiz var mı ya? Ya bak şimdi. Şu karpuzlar, maviler lütfen abi olmasın. Hasan'ım aleykümselam, hoş geldin. Gerçekten şu e, karpuzlar, maviler, üzümler, keza muzlar abi olmasın ya. Abi olmayı versin yani. Evim Telegram'ımız mevcuttur. E, et kim bu dede? Telegram arama kısmına birleşik bir şekilde et kim bu dede yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. İlsu, yani o ara oyunu oynuyorum da arıyı. Aradan umduğumuzu bulamıyoruz ya. Arı bize bal yapmıyor. Bizimkisi sanırım eşek arısı. Sadece sokuyor.
Yap bakayım bir daha hareket.
Furkan'ım eyvallah reisim benim, hoş geldin. Varsa fazladan şansın alırım ya. Canlarım bu arada hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Beğenilerimiz ücretsizdir. Şu güzel parmaklarınızla ekranın herhangi bir noktasına çift tıklayabilir misiniz? Yapıştıralım gelsin, beğenen eller dert görmesin. Haydi tık tık lan! Versene dördü ya. Buranım Gates bizim kara listede ya. Bir süre Gates oynamıyoruz. Bana dört beş kere vermiş. Vallahi ben hiç alamadım desem yeridir ya. İlsu. Furkan'ım alayım o zaman kankam şansını. Sağ ol aşkım.
Aferin. Bollu biraz
Bal eklemeseydin keşke. Ekledin mi?
eklemedim. Tadına bak.
Yok yok gerek yok. Reisim şagıra bakarız ya duruma göre. Ama şagırcı değiliz bu sıralar. Bu sıralar şagırcı değiliz. Murat canım ne yazdın ki? Ee, diğer hesap keşfete kapandı. YouTube bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tam çözemedik Murat'ım. Ama bakalım, umarım açılacaktır yani. Beklemedeyiz, bekliyoruz. Mailleri ilettik. Geri dönüş bekliyoruz. YouTube bizi sallarsa bir hareket olabilir. Valla saray rüyası değil de balıkçıdan falan farm atabiliriz ya. on iki düzde başlayalım o zaman. on iki düzde başlayalım. Dede ile şagırdan uzak dur. <laughs> Tecrübeli adam konuşuyor abi. Tecrübeli adam konuşuyor yani. Zavurum aleykümselam. Murat canım vallahi kapansın. Balıkçı yapacağız bugün. Balığa gidenin götü ıslanır hesabı. Umarım biz ıslanmayız abi. Erikler, karpuzlar, üzümler dönebilir. Çarpan lazım bize. Çarpan atman lazım. Bak yeşiller falan. Ya oğlum. Bu katlarına çarpan atsın ama ya. Light gelir birazdan ya. Canlar şu güzel parmaklarla ekrana bir çift tıklayabilir miyiz? Beğeniler ücretsizdir.
Şu güzel parmaklarla çift tıklamanız yeterlidir. Vıcılım aleykümselam. Ne kırk dört ya? Zavur. kırk dört ne anlamadım. Ümit'im eyvallah reisim, hoş geldin. Ya tam bu oluyor da çarpan noktasında problem yaşıyoruz. Nehir burada. Ama kanalı ele geçirdim moruk. Fatih'im eyvallah reisim benim, hoş geldin. Anlamadım ki Zavur. Amına koyayım Türkçeni senin ya. C bir C bir mi en kötüsü oluyordu? C bir seviye Türkçe amına koyayım. İyi kötü çirkin. Aleykümselam, hoş geldin. Eyüp'üm bir kod şekli yapabiliriz aslında, mantıklı. Batuhan'ım aleykümselam, hoş geldin. Umarım şansında gelmişsindir. Vallahi şansa çok ihtiyacımız var ya. Tam bul olmuyor ya. A bir mi en kötüsü C bir mi moruk, eminim. Yani esnaf betlere mi atacak çözemedim ki. Ya yüksekten de almayayım diyorum. Çünkü bu, yani bu şekilde giderse patlatır abi bizi. A bir en kötüsü, o zaman A bir seviye Türkçem var. Doğru. Abim telefonda konuşuruz ya. Doğru. Vallahi yazdığından bir sikim anlamıyorum. <laughs> Sunnem. Reisim hoş geldin. Birazdan alırız. Abi hadi ya. Ya lütfen maviler falan. Yani şu maviler neden abi kesiliyor? Dural Mustafa reisim dün Dice'seydik Dice bizi perişan etti ya. Furkan sıfır birim eyvallah. Mücahit'im alacağım kankam, düz de alacağım. Az önce aldık düz ama umduğumuzu bulamadık düzde. Umut Acar'ım aleykümselam, hoş geldin. İtaç'ım gelmiş. İtaç'ım hoş geldin.
Ulan kalpleri falan altıda bırakmasın ya. Kalpler altıda kalmasın ya. Cengiz'im gelmiş. Şerefli adam, namuslu adam, hoş geldin. Canlar iki yüz yirmi kişi olmuşuz. Beğenimiz on dokuzda kalmış. Vallahi size yakışmıyor. Billahi size yakışmıyor. Şu güzel parmaklar ekranın herhangi bir noktasına çift tıklayabilir mi? Bir tık tık yapalım gelsin. Her beğeni bir bol şans olsun diyelim bakalım. Böyle de kısmak olmaz ki. Hadi bonanza bin. Birazdan düz satın alımlara başlarız. Burada da gelmezse. Naruto Itachi'yi döver mi? Abi bizim Itachi'miz sıkıntılıdır ya. Tek yumrukta canını alabilir yani Naruto'nun. Çarpan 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 çarpan. Bin lazım, yirmi beş falan yetmez bize, yeter ya. Sadece yirmi beş var oyunda ya. Vallahi sadece yirmi beş var ya. Kankam yayındayım. Ee, arayayım yayından sonra, olur mu? Hadi öpüyorum, hadi görüşürüz. Bu ne ya? Sadece money back bile yapmıyor bu arada. on dört, on altı, pardon on altı, on sekiz, yirmi düz. Ardından süpere geçiş. Emircan Karaduman'ım. Aleykümselam, hoş geldin. Dünnem alacağız. on altı, on sekiz, yirmi yapacağız bakalım. Uzatma geliyor da boşa geliyor sanki uzatma ya. Uzatmalar bir tek dümen olmuş gibi sanki. yirmi düz işte on altı aldım. on sekiz alacağım, sonra da yirmi alacağım bakalım. Berkay reisim. bin! Ya tamam yüz de olur, lanet olsun. Sebebi neydi ki? altı yüz altmış dört katı var ya. Tek kalemde yüz atsan ne olur mesela? Devam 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 devam. Lütfen devam. Abi devam etsene. Çok güzel çarpanımız var ya. Ya elli çarpan. Yani şimdi sıyıracağım, az kaldı. Şimdi bir on sekiz patlatalım.
Ateş reisim hoş geldin, aleykümselam. E, Zaur'a bir ulaş. İhtiyacımız olursa e, fiyat listesini falan ilet. Telegram'dan Zaur'a ulaş. Fiyat listesini ilet. İhtiyacımız olursa bir kapını çalarız ya. Serkan reisim. Hoş geldin, sefalara getirdin. Nerelerdesin? Gözümüz yollarda kaldı. Vallahi gözümüz yollarda kaldı. At bir tane güzel çarpan at. Lütfen abi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Var mı bir tane güzel çarpan? Yok mu bir tane güzel çarpan? Hadi bir tabak güzel çarpan istiyorum ya. <sighs> Netmebel. Aleykümselam. Azerbaycan'a çok selam olsun reisim benim. Bir müdahale. Devam var mı ekranın? Lütfen karpuz marpuz pembe memme bir şey. <laughs> İmdat! Vallahi imdat! Muhammed reisim, e, yedi yüz elli T L'yi şöyle alabilirsin. Reisim, e, Google ya da Safari'ye, Google aramaya değil U R L kısmına abi. Başında W W W olmadan C veya K fark etmez. turko altı nokta com yazıyorsun. turko altı nokta com'a girdikten sonra en yukarıda sarı bir şablon var. Şu anda yayında oynadığım yerde yazar. Oraya tıkladın, kayıt oldun. Yatırım şartsız. yedi yüz elli T L'yi aldın. Biraz çevirdikten sonra yatırım yapmadan çekimini yapabilirsin. Şimdiden şansı bol bol olsun. Ömer'im gelmiş. Ömer'im hoş geldin. Tolgacan Yıldırım. Reisim canlıdır, hoş geldin. Ahmet abi site ismi veremiyorum. YouTube ihlal atıyor abi. Moderatör arkadaşlarım yazabilir ama. Netmebelim e, Azerbaycan'da kapalıdır ya. Hani bazı siteler kapatıyor yani. Ülke ülke değişiyor. Tolga canım eyvallah reisim. Hoş geldin, sefalar getirdin, baş tacısın. Abi böyle bir şey yok ama ya. Şöyle bir hareket. F beş M F beş çekelim, bir kendine gelsin baba, böyle bir şey yok. Ozan Tufan'a döndürecek galiba biz oyun ya bu gidişle. Ya suratımda şimdi sinirden ben çıkmaya başladı ufaktan. Bugün direkten döndük. Abonem aman aman dikkat edelim. Dikkat edelim reisim. Oyunlar orospu evladı olmuş. Dikkat et. Ya ben bin almayı geçtim. Şaka bir yana bin göremedim derken ananı sikeyim ya. Ya Allah Allah ya. Ersin'im yani şikayetçi olmamak elde değil ki reisim, baksana yani. Kaç satın? yirmi tane satın alım yaptım. Bir tane bin gördüm, onu da alamadım moruk.
Ya ağzımızla bin getirdik. Ama tutamadık. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Ufak ufak bir düşelim abi. Esnaf beklere kadar düşelim. Bin yakalayamadığımız sürece sıkıntı, kasa dönmez, patlatır bizi. Mazlum reisim evet. Kendi Palas Furkan'ım, arada sırada oynuyoruz ya. Var mı bir hareket be? Vallahi bir harekete bakar abi. Ya güzel bir çarpan olsun artık, ben yirmi beşten bıktım ya. yirmi beş benim peşimde bir salsın ya. Mütevazı olmak evet, Hasan'a gideceğiz ya. Hasan reisimize uğrayacağız. Dervişim reisim geçmiş olsun. Bizi de parçalıyor baksana. Cengiz reisim birazdan alayım olur mu? Şimdi ufak ufak bir düşelim abi. Ufak ufak bir düşelim. Bu arada dört yüz yirmi altı kişi olmuşuz. Beğenimiz çok düşük kalmış. Ee, yüz elli beğeni de o zaman bir kod verelim ya. yüz elli beğeni de şöyle iki yüz üç yüz kişilik ya da beş yüz kişilik bir kod verelim. Doğru mu? İtaçım uygun mudur? O zaman yüz elli beğeni de üç yüz beş yüz kişilik bir kod verelim. Haydi canlar. Yapıştırın gelsin, beğenen eller dert görmesin. Tek tek. Abi bini göstermeye başladı. Bir alması kaldı ya. ikide sıfır yaptık. Gerçekten bir alması kaldı. Muhammed Ali'cim evet reisim. Ya. Bu bizim kaderimiz olmuş ki. Vallahi bu bizim kaderimiz olmuş. Ya karpuz mu abi, bunları döndürsene sen ya. Sen sıkıntılı mısın ya? Ya karpuz en kolay sembol ya. Mehmet Algacım. Reisim hoş geldin. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Halin, keyfin, vaktin yerindedir inşallah. Ali reisim. Aleykümselam, hoş geldin. Abdullah bence de gelsin. Dejavu aleykümselam, hoş geldin. Berkay ses geliyor mu ya? Tabak sesi geliyordur muhtemelen. Kankam yulaf yiyoruz ya, ne yapalım. Gariban adam. <laughs> Gariban yayıncı yulaf yer. Ne yiyecek? <laughs> Ya hadi bir tabak bin istiyoruz ya. Ya. <laughs> Pembe falan. Mavi pembe. Yok mu bunlar? Kaya. Aleykümselam. Bir tane sağlam ya. Şöyle bir tane araya bir kırk sıkıştıralım. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle bir tane araya kırk sıkıştırdık. Umarım alırız. Umarım alabiliriz. Umarım boş geçmez. Kalp falan var mı? Ya çıldıracağım. Patlamalara bak. Patlamaların rezilliğine bakın sadece ya. Emirim. Aleykümselam, hoş geldin. Tek patlama ya. Beynur reisim. Eyvallah reisim, hoş geldin. Ya gerçekten tek patlama yapıp bırakıyor ve ne kadar boş sembol varsa onlar patlıyor. Keşke kırk sıkıştırmasaymışım. Bir şey diyeyim mi? Keşke kırk sıkıştırmasaymışım. Ali Biçerim. Aleykümselam, hoş geldin. Of. Hasan'a gideceğim abi. Hasan'a gideceğim. Sıkıntı yok. Berkay yapacağız kankam birazdan. Mebel sorma ya. Hasan'a gideceğiz abi. Hasan'dan yana sıkıntı yok ya. Diğer kasayla gideceğiz Hasan'a. Ya burası kurtarırsa bununla da gideriz direkt de keşke kurtarsa ya. Yani bir oyun ne kadar kötü olabilirse gerçekten o kadar kötü. Ya avcı sana mı soracağım? Amın oğlu seni. Hı? Ben sürekli senin söylediğin betleri almak zorunda mıyım? Kırık. Ne kırığı diye sormayın. Sik kırığı. Muhammed Ali'cim. Aleykümselam. Pembe var mı pembe? Ya iki tane pembe ardına bin ya. Ya boyuna yirmi yirmi beş geliyor ya. Boyuna yirmi yirmi beş geliyor. Çıldıracağım ya. Abi şu an o kadar yüksekten alamam. Esnaf betlerden kovlayacağız. Vallahi yazmışlar ama. Şöyle bir yirmi tur batsın.
Evet kırk. Tamam otuz dokuz abi şu an. Almayacağım mı içeri? Kapıyı erittikten sonra aynı kasayı çıkarıyor. Ya Yunus'um keşke çıkarsa. Hani keşke çıkarsa da o günleri görebilsek. Abi küçük betlerden satın alım yapacağım ya. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. At şuraya bir bin. Gerçi atsan ne olur ki? Tambul çok kötü. Dede kara listede ya, dedeye gitmeyin. Abi yedi yüz elli T L'yi şöyle alabilirsin, sormuşsun söyleyeyim. Google'a ya da Safari'ye, Google aramaya değil U R L kısmına. Başında W W W olmadan. Serkan'ım hoş geldin. C veya K fark etmez. Turko altı nokta com yazıyorsun. Turko altı nokta com'a girdikten sonra en yukarıda sarı şablon. Şu anda yayında oynadığım yerde yazar. Tıkladın, kayıt oldun. Yatırım şartsız yedi yüz elliyi aldın. Biraz çevirdikten sonra yatırım yapmadan çekimini yapabilirsin. Şimdiden şansın bol bol olsun. Ya Bekir senin bu otuz sevdan ne yapacağız moruk ya? Nereden alacaksın otuzu? Düzden mi? Süperden mi? Ersin'im abdest tazelendi ya aslında. Abdest tazelendi aslında ama. Bundan sonra zaten ödemezse sadece düz alırım bu arada.
Ya hadi amına koyayım ya. Hadi amına koyayım ya. Lan atsana bir tane bin. Ya abi iki yüz yedi katı var, bin gelmiyor. Çıldırmalık ya. Aynen kankam geldi bak şu an. Geldi şu an. Tut. Kamuran iş canlıdır. Ya bir de siteyi bokluyor ya amına koyayım. Bundan sonra lütfen bet vermeyin olur mu? Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Moderatörlerim hariç kimse bet söylemesin. Amına koydum bana müneccim sanki ya. otuz al ödeyecek diyor. Yarram ben bilmiyorum otuz almayı sanki. All-in yapacağım ya. Şurada bir elli yaparsa. Osman sana ne oğlum? Sana mı soracağım ne yap ne yapmayacağımı? Seni ilgilendiren bir durum var mı burada? Ben senin babanın oğlu muyum? Bana öyle emrivaki konuşma, seni sikerim. Bizim toksik tayfa geldi herhalde ya.
<laughs> Vallahi boyuna dövüyorlar birbirlerini. Toksik tayfa. <laughs> Ses var ya Ömer'im, nasıl yok? Ya içeri de almıyor ki. Vallahi içeri de almıyor. Şurada bir binimiz yok mu bir tabak? Tabak tabak binimiz yok mu? Yo yo ses gitmedi. De galiba balıkçı yolu gözüktü ya. Abi balıkçılar dışında bu sıralar ödeme alamıyorum. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi böyle bir şey var mı ya? <laughs> Cihan'ım oynama kankam. Oynayasın gel- geliyorsa da yapma. Galiba sivit, bu siviti kara listeye alacağız biz ya. Galiba bu, bu oyunu özellikle Dice değil de. Sanırım kara listeye alacağız bu gidişle. Canlı destekten talep edebilirsin Tugay Reis'im. Canlar, ee, sağ üstten abone olup profilde bekleyebilirsiniz. Diğer kasaya geçiyorum. Direkt e, şeyle geleceğim. Balıkçı ile geleceğim. Bilginiz olsun. Hemen sağ üstten abone olalım. Profilde bekleyelim. Maksimum bir dakikaya buradayım. Mikrofonda sıkıntı yok ya. Hemen geliyorum.